Eğer bu video karşına çıktıysa dur, hemen geçme. Biraz bilgi kimseye zarar etmez. Burası Özbekistan, Samarkand. Samarkand'ın meşhur zanaat atölyelerindendir. Burada çok meşhur bir şey yapılıyor. Bu kazanlarda Özbek pilavı yapılmıyor. Özbek pilavı da çok meşhur, doğrudur. Ama bu kazanlarda şu an dut ağacının dalları kaynatılıyor. Ve kaynatılan dallardan kağıt yapılıyor. Burada gördüğünüz gibi kaynatılan dut ağacının dalları ikiye ayrılıyor. Siyah tarafı ayrı, beyaz tarafı ayrı. Ve beyaz tarafı ve siyah tarafı ayrı kazanlarda tekrar kaynatılıyor. Sonra böyle suda dönerek çalışan dibekleri alınıyor. Ve bu dibeklerde en az 9 saat dövülüyor. 9 saat dövülen ve artık hamur gibi yumuş yumuş olan dut ağacının kabuklarından oluşan bu hamursu kıvam suya karıştırılıyor. Ondan sonra tel süzgeç yardımı ile belli bir miktarda süzülüyor. Ve artık burada bir kağıt görünümünü alan süzülen dut ağacının kabuklarını görüyorsunuz. Ondan sonra presleme işlemine geçiliyor. İki ahşapın arasında ağır bir taş yardımıyla bir gün presleniyor, sonra bir gün kurutuluyor ve kağıtlar hazır. Son bir iş kaldı, onu parlatmak, zımparalamak. Dünyanın meşhur kağıt.